Selamünaleyküm arkadaşlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelincik oyasının nasıl yapıldığını göstererek anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bismillah deyip başlayalım. Ben alt zürafayı gittim. Modelimizin yapımında önce şu alt kayayı yapıyoruz. 5 tane zürafa yapacağım. Burada yaptığım yerin üstüne. Şu şekilde bu taraftan dolayım. Daha dik durması için kayanın zürafalarının. <clears throat> Bu şekilde 5 tane yaptım. Sonra baştakinin içine battım ve geri dönüyorum. Şurayı düzelteyim. Evet. Sonra 5 tane yapmıştım ya, şimdi 4 tane yapıyorum arkadaşlar. 4 tane yaptım. Şurada küçük bir tüy var, onu alıyorum ve devam ediyorum. Baştakinin içine geri dönüyorum. Ve 3 tane zürafa yapıyorum şimdi. Eksilterek gidiyoruz yani. Kesme tekniğini göstermiştim daha önceki videolarımda. Artırma ve eksiltme, kesme tekniği. Şu köşeye eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. Yeni öğrenenler için artırma, eksiltme iğne oyasında nasıl yapılır?
Sonra iki taneye düşürdüm. Biraz şimdi şurayı hemen düzeltmem gerekiyor. Tekrar açayım. Evet. Küçülttüm bu şekilde. Sonra şimdi buraya geri döndüm. Burayı biraz geniş bırakıyorum yuva olması için. Evet, bu şekilde. Şimdi de şuradaki yaprak yerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk yaprağımı yapayım. Şuraya iki tane minik zürafa yapıyorum. İki tane küçük zürafa yaptım. Bunun başına geri dönüyorum. Ve şimdi üstüne artırarak 3 tane zürafa yapacağım. 3 oldu. Şimdi başa döndüm. Tekrar. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Yani dörtlü olanı. Dikkat ederseniz zürafaları oldukça küçük yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ben yaprağımı artırma ve eksiltme tekniğiyle tamamlayayım. Onun nasıl yapıldığını bilmeyenler için köşeye öneriler kısmına artırma eksiltmeyi tekrar ekleyeyim. Bilmeyenler oradan izleyebilirler. Bilen arkadaşlar zaten yapımını biliyordur. Hemen orayı atlıyorum ben. Şurayı yine de göstereyim dedim arkadaşlar. Şimdi 5'e kadar çıktım yaprak için. Sonra da kesmeye başlıyorum. Tekrar 4, 3, 2, 1 diye yapıp keseceğim. Şimdi de o halini göstereyim size. Bakın arkadaşlar, bu da bitmiş hali. Yaprağımı 2 ile başladım. 5 zürafaya kadar çıkardım. Sonra 4, 3, 2, 1 diye kestim. Yani oyanın şurasını tamamlamış oldum. Şimdi de gelincik çiçeğinin saplarının yapımını göstereyim. Hemen tekrar ipimi takıyorum.
Şurada fazla ipimi keseyim. Çift düğüm atarak başladım. Minik bir tane zürafa yapıyorum. Sonra onun üstüne çıkıyorum. Sonra onun üstüne bir zürafa daha yapıyorum. Ve tekrar üste çıkarak zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde. 5 tane yapacağım bundan. 5 tane üst üste zürafa yapıyorum. Bu şekilde. 5 tane oldu. Aynısından hemen bir tane daha yapacağım. Sonra yapraktan da yapacağım. Ve bu alt kısmı tamamlayıp gelincik çiçeğinin yapımına geçeceğim. Ben burayı da tamamlayayım. Siz de benimle birlikte yapıyorsanız orayı tamamlayın. Sonra birlikte devam edelim. Şimdi ben çiçeğimin altını tamamladım. Yani yaprakları ve sapı tamam. Şimdi de bu siyah yerin, şuranın nasıl yapıldığını göstereyim. Sayılarını vereyim. Hemen ipimi şuradan düğümle sabitleyeyim. Çift düğüm atarak sabitledim. Şurası açıldı. Hemen orayı düzelteyim. Şimdi ipimi sabitledim. Bir zürafa yaptım ve yanına bir tane daha yapıyorum. Yani 2 ile başlıyorum. Sonra geri dönüyorum. Bu sefer bunu 4'e çıkaracağım. İlk yaptığım zürafanın içine 2 tane dolduruyorum. Aynı yere batarak. Şu şekilde. Sonra yanındakinin içine batıyorum. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve ona tekrar batıp dördüncü zürafamı yapıyorum. 2'den 4'e çıktım. Sonra başa dönüyorum. Şimdi 2'den 6'ya çıkacağım. Gene aynı şekilde ilk zürafamın içine bir tane yaptım. Sonra bir tane daha yapıyorum. Aynı yere batarak.
Sonra da diğer zürafanın içine batıyorum. Ve sonra diğerine. 4 oldu. Sondakinin içine gene 2 kere yapacağım. Bu şekilde 6'ya çıkardım. Bakın 2, 4, 6. Bu şekilde büyütüyorum sırayı. 2, 4, 6 diye. Sonra da onun üzerine tekrar gideceğim ve 8'e çıkaracağım. Gene ilk yaptığımın içine 2 sefer batıyorum. 2 zürafa yapacağım. Bakın. Buradakinin içine şöyle kamera netleşsin. Bunun içine 2 tane zürafa doldurdum. Sonrakileri tek tek gidiyorum gene. Her zaman olduğu gibi. En sona gelene kadar tek tek gidiyorum. Ve sonuncuya geldim. Bunun içine 2 tane yapıyorum. Bakın 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. <clears throat> Bakın. Bu şekilde ilerledim. Burası 2, burası 4, burası 6 ve burası da 8. Sonra bakın 8 tane yaptım. Burada olduğu gibi 2, 4, 6 ve 8. 8'e kadar çıktım arkadaşlar. Şurasını yaptım yani. Şimdi burayı kesiyorum ve kırmızı yerin, yani gelincik çiçeğimizin asıl yerini yapmaya başlayalım. Hemen ipimi şuradan sabitliyorum. Ve bunun üstüne zürafa gitmeye başlayacağım. Her birinin üstüne zürafalarımı gidiyorum.
Sonuncuya gelince bir tane daha yapıyorum ki yaptıkça artsın diye. Sonra tekrar başa dönüyorum. Birinci sırayı yaptım. İkinciye çıkıyorum. Başa döndüm ve bunun içine batıyorum. Sonra diğerlerini tek tek dolduruyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Her birini artırarak, başta ve sonda artırma yaparak kırmızı yerini büyütüyorum. İkinci sıramı da yaptım. Şimdi üçüncüye başlıyorum. Kırmızı yeri 4 sıra yapıyoruz arkadaşlar. 4 sıra, yani 4 kat üst üste artırarak. Ben ikinci sıramı tamamladım. Yani ikinci katı. Şimdi dördüncü katı, pardon üçüncü katı yapıyorum. Tekrar gene baştakinin içine artırdım. Oradan devam ediyorum. Başta ve sonda artırma yapıyorum. Bu şekilde 4 sıra tamamlayacağım arkadaşlar. Ben 4 sırayı da artırma tekniğiyle tamamlayayım ve en son yerdeki püf noktasını size göstereyim. Şimdi arkadaşlar 4 sırayı da ben artırma tekniğiyle tamamladım. Şimdi gelincik çiçeğimize asıl şeklini veren bölümün yapımına geçelim. Tekrar başa döndüm. Şimdi bu baştakini her zaman dolduruyorduk ya. Orayı doldurmuyorum. Yandakinin içine batıyorum. Ve sonra onun yanındakini. İki tane yaptıktan sonra dönüyorum ve onun üstüne yapıyorum. Bakın iki tane yaptım. Üstüne çıkıp bir tane yaptım. Ve tekrar onun tepesinden bir düğüm yapıyorum. Ve yanındakine gelip batıyorum.
Bu şekilde. Bu işlemle devam ediyoruz. Bu işlemi yaparak. Gene iki tane yapıyorum. Sonra geri dönüp onun üstüne bir tane daha yapıyorum. Ve aşağı iniyorum. Bu şekilde. İki tane. Şuraya tekrar düğümümü atayım. İki tane yapıyorum. Ve onun üstüne çıkıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Ve yanındakine batıyorum. En sonda tekrar iki tane yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar üstüne çıkıp bir tane yapıp, yani küçük kaya gibi burada o işlemi yapıyoruz. Ve buradan bitiriyorum çiçeğimi. Çift düğüm attım ve kesiyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da tamam. Şimdi ben aynı çiçekten yanına bir tane daha yapayım ve en son bitmiş halini sizinle paylaşayım. Evet arkadaşlar, bu modelin de yapımı bu şekilde. Bitmiş hali bu şekilde. Size fikir olsun. Mesela kırmızı bir mevlüt örtüsüne bu modeli yapabilirsiniz. Mevlüt örtüsü biliyorsunuz uzun, yani dikdörtgen oluyor. Onun tek kenarına bu oyayı yapıp 120 TL ile 150 TL arasında satabilirsiniz. Bütün malzemeleri sizdense bu oyayı 150 liraya yapabilirsiniz. Malzeme maliyetini karşı taraf karşılıyorsa da siz sadece emeğiniz için 120-130 lira alabilirsiniz. Arasına ben şu şekilde küçük bir pırpırlı çayır koydum ama siz mevlüt örtüsüne yaparken biraz daha gösterişli bir ara kullanırsınız. Ben şu an örnek olduğu için bu şekilde yaptım. Amacım sadece gelincik çiçeğinin nasıl yapıldığını göstermek.
Mesela siyah bir mevlüt örtüsüne de bu model çok şık durur. Fular yapacaksanız fularda da bu modeli kullanabilirsiniz. Hem fular hem de başörtüsünde çok güzel duracak bir model olur. Fiyat bilgisini de verdim. İnşallah video faydalı olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenin ve yorum yaparak bana destek olun. Sosyal medya hesaplarında da videolarımı paylaşabilirsiniz. Kanalımı sevdiklerinize önerebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.